Evet Sayın Aydın, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Elazığ'da CK Gayrimenkul Danışmanı, satış danışmanı olarak Elazığ'daki gayrimenkul satışları nasıl gidiyor?
Elazığ'da gayrimenkul satışları yükselişte. Önce hoş geldiniz diyelim. Arsa ve konut satışlarında büyük artış var. Geçen yıllara göre daha da artış olmuş. 2025'in Temmuz ayından itibaren artışlar daha da yükselişte.
Peki Elazığ'da kiralık ev biliyorsunuz Eylül ayı da yaklaşıyor. Okul açılıyor, okullar açılıyor.
Evet.
Hem üniversite hem köylerde yaşayan hem merkezde hem ilçelerde ev kiraları bulunur mu kiralık veya artış var mı kiralarda?
Evet, şöyle bir şey. Elazığ'da büyük şehirlerle birlikte gidiyor. Metrekaresi 20 bin liradan başlıyor. Satış olarak söylüyorum. Tabii ki kiralamada da büyük şehirlerle yarıştığı için 15 bin liradan başlıyor. Ve yukarıya doğru rezidanslar ve lüks daireler 30-45 aralığında kiraya veriliyor.
Peki bir diyelim ki İstanbul'dan gelen bir öğrenci Fırat Üniversitesi kazanıp öğrenciye ev kiraları ne kadardır malum olarak?
Valla işte oturulabilir ev 15 bin liradan başlıyor.
Peki Elazığ'da ve Elazığ çevresi illerinde gayrimenkullerin en pahalı, en görkemli, gözde ilçeleri hangisi sizin gözünüzde?
Şöyle söyleyeyim, en pahalı ilçesi Sivrice. İşte Sivrice'nin tabii ki göl kenarı olması nedeniyle, turistik bir yer olması nedeniyle villalar 5 milyondan başlıyor ve yukarıya doğru çıkıyor. En ucuzu da Kovancılar'mış. Kovancılar'da gerçekten 2 milyona kadar ev bulunabiliyor.
Peki arsalarda artış var mı? Elazığ'da gayrimenkul arsalar var mı?
Tabii ki bu depremden sonra tabii ki yeni yapılanmayla birlikte arsalar ve evler ciddi anlamda sohbetin başında da söylediğim gibi %70 oranında bir artış söz konusu.
Yani talep. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.